Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin en saçma, en gereksiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün güzel bir iyilik akımı, sosyal deney yapacağız. İnsanlara gidip böyle ufak tefek hediyelerde bulunacağız. Bakalım hediyelerimizi kabul edecekler mi, tepkileri ne olacak? Uzun zamandır video çekmiyordum, siz de biliyorsunuz. Ama artık güzel yeni içeriklerle karşınızdayım. Hadi o zaman videoya geçelim. Ee, şöyle bir geçiş yapacağız yukarı doğru. Zınk. Merhaba, afiyet olsun. Bir iki şey getirdim mi size? Şöyle vereyim. Buyurun.
Eyvallah reis ya. Çok vardı ama sen de alsana bir tane.
Olsun. Yo eyvallah ya.
Tadına bak ya. Limonata içecek mi?
Teşekkürler. Yo eyvallah, teşekkür ederim.
Bak var ha. Bardak var.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Tamam.
Merhaba. Şunu verecek.
Sağ olun. Yok, teşekkürler.
Ben bırakmak istiyorum ama.
Yok, teşekkürler ama almayalım.
Beni kırmazsanız sevinirim.
Yok, hayır. Yok, teşekkür ederim.
Şey, bisküvi yemiyor musunuz?
E, yemiyoruz, sağ olun.
Birine verirsiniz.
Çok teşekkürler. Yok, aramadılar. Tamam, o zaman alalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Şunlar sizin için. Şöyle vereyim.
Teşekkürler, yok. Çok yok teşekkür.
Yok, vermek istiyorum ama.
Benim hakkımı sen alıyorsun.
Tamam, ikisini de vereyim.
Teşekkür.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Alkol. Arkadaşlar merhaba. Bisküvi ne için yersiniz? Yiyin diye.
Yok eyvallah.
Buyurun.
Yok eyvallah.
Getirdim ama yani. Yersiniz. Mutlu olun diye. İyilik, güzellik falan. Bu yani. Teşekkür ederim.
Merhaba. Ee, bisküvi getirdim. Buyurun.
Gerek yok.
Bırakıp gideceğim. Sadece bu. Bazen ön yargıları kırmak lazım değil mi?
Peki, teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Nasılsınız? Oturuyordunuz, gördüm. Ben de bisküvi getireyim dedim size. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İkram etmek istedim. Ee, yani oturan insanlara verin.
Şu anda yiyecek durumumuz yok ama vapurda çayla birlikte.
Nasıl, ne zaman isterseniz. Amaç öyle vermek, şey yapmak. Merhaba, iyi günler. Afiyet olsun. Ee, size çikolata takdim etmek istiyorum. Buyurun.
Teşekkür etsem.
Ee, bırakmak istiyorum. Sosyal deney yapıyoruz. Böyle insanlara bir şeyler hediye edelim diyoruz. Size de bunları vermek istedim. Kabul ederseniz çok sevinirim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Şöyle vereyim.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Size ufak bir şey getirdim. İkinize. Buyurun. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Uzun zaman sonra video çekmiş oldum. Umarım beğenirsiniz. Çünkü artık güzel içerikler yapmak istiyorum. Beğenmediyseniz de videoyu beğenmeyin, dislike atın. Kanala abone olursanız sevinirim. Abone olmazsanız da yani üzülürüm biraz açıkçası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.
Get the party up, get the party up.